Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Evet, günaydın diyebilirim çünkü sabah bayağı bir erken, sabah sıfır yedi kırk arkadaşlar saatlerimiz, altı Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz. Evet, şimdi biraz erken e, yapıyorum bugün yayını. Normalde biliyorsun saat on gibi falan daha çok koyuyorum ama e, bugün e, yoğun bir gün olacak e, benim için de. E, gelen haberlere bakınca da bayağı yoğun bir güne başlıyoruz arkadaşlar. Tam böyle yayına girmeden önce son dakika şu haberle başlayayım isterseniz. Haftanın da heyecanlı geçeceğini anlayabilirsiniz. Ee, şimdi Sözcü T V'den okuyorum, özür dilerim Sözcü'den okuyorum, T V değil de İstanbul Altın Rafinerisi A Ş'ye operasyon, yirmi bir gözaltı var. Ee, ve bu şirkete bağlı şirketlere operasyon yapıldığı, yirmi beş kişinin gözaltına alındığı haberi son dakika, bir yarım saat önce düştü bu haber. E, bu şirket diyor ki I S O iki bin yirmi dört yılı Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşu sıralamasında beşinci sırada yer alıyordu. E, gerekçe de devletin verdiği yüzde üç desteğini suistimal e, diye yazmış. E, ve bir dakika, ha, onlar da N T V'de yer alan habere göre soruşturma, demek ki N T V'de, ben Sözcü'den okudum ama N T V'de çıkmış. Soruşturma Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından firmaların yurt dışı kaynaklı dövizlerinin Türk lirasına dönüşümünün desteklenmesi hakkında tebliğine ilişkin uygulama talimatı kapsamında devletin ihracat yaparak ülkeye döviz girişi sağlayan şirketlere döviz tutarı üzerinden verdiği yüzde üç desteği suistimal ettiği gerekçesiyle şirket ve çalışanlarına yönelik olarak başlatıldı demiş. Şimdi neyse çok uzatmayalım. Böyle son dakika bunu niye söyledim? Ee, şimdi ismini sayacağım, anlayacaksınız. Bundan alışveriş yaptığınız yerler var. Ee, Gram Altın Kıymetli Madenler A Ş, Katsiz Kıymetli Madenler A Ş, İ R e, Döviz ve Kıymetli Madenler e, Yetkili Müessese A Ş, Halaç Döviz ve Kıymetli Madenler, Halaç Kuyumculuk Sanayi, H L C Kıymetli Madenler, İstanbul Altın Rafinerisi Kıymetli Metaller Ticaret A Ş. Bunların zaten biliyorsunuz, bazılarından belki alışveriş bile yapıyorsunuzdur muhtemelen. Böyle bir son dakika olayıyla başlayalım dedim arkadaşlar. Evet, e, altın diyelim, biraz haberler fazla açıkçası ama vereceğim size haberler. dört bin dolar arkadaşlar, yani dört bin dolara ramak kaldı. Evet, bir saniye.
üç bin dokuz yüz rakamı söyleyeyim tam son üç bin dokuz yüz otuz yedi dolar arkadaşlar, üç bin dokuz yüz otuz yedi dolar onstan bahsediyorum. dört bin dolara ramak kaldı. Yani dört bin sınırına yaklaştık. Neden, ne oldu haftaya böyle hararetli başlıyor? Geçen hafta da hararetliydi arkadaşlar. Ondan önceki hafta da hararetliydi. Neden? Birçok nedeni var. Birçok nedeni burada sizlerle paylaşıyorum ama hani son e, baktığınız zaman Amerika hükümetinin kapanması. Hükümet kapandı, belirsizlik arttı e, ve hani bu nedenle altın tırmanıyor. Yani genel olarak altında yatan son haber bu. Yoksa birçok sebep var bugüne kadar altının yükselmesinin sebebi ama yani son etki bu. Ee, böyle olunca bunu kriz olarak e, görün. Yani bu kapanmayı bir kriz. E, açılması lazım ve açılmadı. Ondan sonra bakalım bu hafta açılmasını takip edeceğiz. E, Amerika hükümetinin kapanması e, bu işte altını üç bin dokuz yüz otuz beş dolara kadar şu anda getirmiş durumda. Biraz daha gidebilir. Biraz daha dört bin dolara ama artık çok sıkıntılı yerlere geldik arkadaşlar. Ha bu gitmeyecek anlamına gelmiyor, gidecek. Fakat hani dört bin dolar bu dile kolay. Yani bu böyle e, hani buradan aldınız mı böyle bekletebilecek yerler aynı zamanda. Ha ben uzun vadeliyim, benim için çok fark etmiyor, ben buradan da alırım diyorsanız, zaten hep topluyorum diyorsanız okey, burada bir sıkıntı yok. Ama aldığınız yer sizi uzun zamanda bekletebilecek bir yer. Çünkü biliyorsunuz bir dinlenmeye geçti mi, bir düşüşe geçti mi e, birkaç ay burada kalıyor e, altın. Ha, sonra tekrar yoluna devam eder. Ama yüksek yerlere geldiğimizde söyleyelim, ona göre alım yapın. Ha, İlla ben almak istiyorum diyorsanız siz bilirsiniz. O zaman kademeli almaya çalışın en azından e, diyeyim. Hani böyle büyük oranlarda yatırmayın derim. E, dikkat etmekte fayda var. Ons'tan bahsediyorum. Şimdi e, birkaç haberle devam edeyim. E, yine Amerika'dan, çünkü bu şimdi ne oldu? Hükümet kapandı. Tarım dışı istihdam verisi de açıklanmadı geçen hafta. E, şimdi bu hafta da doğru düzgün veri yok arkadaşlar. Yani enflasyon da yok. E, bu veriler hükümetin kapanması, insanların yani ücretsiz, ücretli neyse işten çıkarılmasıyla, hükümetin kapanmasıyla açıklanamıyor. Çünkü e, buradaki bu kurumlar çalışmıyor. Kurumlar çalışmadığı için de açıklanmıyor bu rakamlar. Böyle olunca bu da ekstra bir kriz göstergesi. Ve korkulan şu, Trump ve sendikalar arasında işten çıkar, çıkarma krizi e, bu arada derinleşiyor. Çünkü Trump yönetimi toplam işten çıkarmaları e, çıkarmalara başladı. Ve sendikalar da diyor ki derhal bunu durdur.
E, hatta acil olarak Amerika yargıcından acil engelleme kararı talep etmiş sendikalar. Böyle bir durum var. E, şimdi çünkü zaten Trump şunu söylemişti. Hani bazılarını ücretsiz izne çıkarıyorlar ama bazılarını da olduğu gibi gönderiyorlar. Yani böyle bazı çalışanları tamamen kovuyorlar, işten atıyorlar. Böyle bir durum da var. E, çok ciddi bir krize sebep olmuş şu, şu anda böyle bir e, bu durum Amerika'da. Neyse, e, şimdi altının altını söyledim. dört bin dolarına, dört bin dolara yaklaştığını. Şimdi burada arkadaşlar şuna bir dikkat edelim. Bizim dolar T L elbette ki mesela gram altına baktığım zaman e, beş bin dört yüz altmış dokuz T L'deyiz. Bu kapalı çarşı satış fiyatı. Yani karıştırmayalım. Ee, bir geri çekilme olursa, şimdi dolar T L'ye baktığım zaman da kırk bir nokta altmış dokuz. Burada dolar T L'yi tekrardan dile getirmek lazım. E, çünkü neden? Şimdi ons tarafında geri çekilmeler olsa da dolar T L de ufak ufak gittiği için gram altını desteklemeye devam ediyor. Ama ons bacağıyla baktığımız zaman dört bin dolara yaklaşmış bir gram altına dikkat etmekte fayda var. Fakat dolar T L'de yine bu buraya ben hani unutmadan koyalım kırk bir nokta altmış dokuz. Evet, kendi halinde evet yavaş yavaş gidiyor ama olası her zaman için bir e, kur riski de e, taşıyoruz. Bunu da unutmamak lazım. Bunu sürekli de hatırlatıyorum size. Şimdi devam edelim. Önemli haberler var dedik ya, o önemli haberlerle devam edelim. Ee, şimdi bu hafta doğru düzgün veri yok dedim ya size. Şimdi şöyle bir bir kere Çin biliyorsunuz geçen hafta tatile girmişti ve bu haftada üç günde tam Perşembe günü açılacak. Pazartesi, salı, çarşamba tatil. Düşünün yani Çin açılsa hani bu altının hali ne olur? Herhalde Çin açık olsaydı dört bin doların üzerine giderdik arkadaşlar. Ee, ama diyelim ki Amerika hükümeti bu hafta böyle açıldı pazartesi, salı, çarşamba, mutlaka bir yansımasını görürüz e, şeyde altında. Şimdi pazartesi günü pek bir şey yok. Ama bu hafta boyunca pazartesiden cumaya kadar Fed üyeleri, Lagarde ve Powell'ın konuşması var. Bunları takip edeceğiz, tamam mı? Ee, ondan sonra çarşamba günü Fed tutanakları gelecek. Perşembe günü saat on beş otuzda Fed Başkanı e, Powell'ın konuşması var. E, ondan sonra cuma günü de şöyle söyleyeyim, tarım dışı istihdam verisini yazmışlar ama açıklanmayabilir. Eğer hükümet açılırsa açıklanır ama açıklanmazsa açıklanmaz. Şimdi bu arada alternatif tabii ki bazı göstergeler var. Yani işte istihdam verisi, belki tarım dışı istihdam verisi açıklanmıyor ama başka alternatif göstergelerden de e, bakılabiliyor. Hani F E D neye bakacak dendiğinde e, alternatif başka göstergeler var. Oralardan takip etme ihtimalleri e, takip edebilirler. Bilmiyorum. Ben de bunlara ulaşırsam sizlere sizlere şey yapacağım. Yani paylaşacağım sizinle. Bakalım belki iş gücü piyasası ile ilgili farklı bir veri farklı bir yerden görürsek. En son geçen hafta A D P'yi almıştık. A D P'de zaten çok çok düşük gelmişti, hatırlayacaksınız. Dolayısıyla hafta ekonomik takvim açısından baktığınız zaman yani böyle biraz e, şey e, hani veri açısından veri olmayınca hakikaten biraz zor. E, yorum yapması da gerçekten çok zor. Çünkü piyasada neye bakıp ne şekilde yorum yapacak? Yani mesela bu, bu e, F E D'den bir faiz indirimi bekleniyor, öyle değil mi? E, Ekim ayı toplantısında. Fakat hani devamında veya Ekim ayında o faiz indirimi e, güçlenecek mi, zayıflayacak mı? Bununla biz verilerle bakıyoruz. Piyasada veriyle bakıyor. Gelen her veriye göre bir tahmin yapıyor ve ona göre fiyatlama yapıyor. Ama veri gelmediği zaman ne yapacak? İşte orada maalesef soru işareti. Şimdi bir haber daha var, önemli bir haber. Bu Amerika'da yayınlandı. Ee, J P Morgan Bitcoin'in e, altının gerisinde kaldığını ve yakın zamanda yüz altmış beş bin dolar olacağı şeklinde bir haber e, yayınladı. Yani böyle bir açıklama yaptı. E, bu da önemli. Yani hani şunu söylüyor aslında. E, hani altın çok hızlı geldi ama Bitcoin geride kaldı. Bir ara hatırlayacaksınız böyle e, altınla Bitcoin fiyat olarak birbirine eşitlenmişti onsu. E, geride kaldığını ve yüz altmış beş bin dolara çıkacağını söylüyor J P Morgan. Bu arada e, şimdi Amerika'nın yeni çıkaracağı bir stabil coin'den bahsediliyor ve bu stabil coin'le borçları ödeyebileceğinden bahsediliyor. E, F E D ayın yirmi birinde e, şirket ve ülke borçlarının kripto ile ödenebilmesinin yolunu açacak bir toplantı yapacakmış. Bu da buralarda duymayacağınız bir haber. Amerika'dan e, e, Amerika'da haberlere düşen ya da Amerika'da konuşulan bir konu. E, dolayısıyla bu çıkarılacak olan stabil coin veya F E D'in yirmi birinde yapacağı bu toplantı oldukça önemli arkadaşlar. Tabii devamında da biraz korkulan bir senaryodan da bahsediliyor aslına bakarsanız. Yani e, hani bu stabil coin'le borçların ödenmesi e, aslında hani bu kriptolar için şu an iyi görünüyor. Yani pozitif görünüyor. Ama biraz uzun vade baktığınız zaman biraz sıkıntılı da görünüyor. Çünkü işte borçlar, hani insanları buraya çekip ondan sonra e, bir anda satarlarsa ellerinde de patlayabilir e, şeklinde.
E, şimdi bunlar dışarıdan haberlerde. Şimdi içeriye baktığımız zaman Türkiye'de enflasyon konusu. İşte enflasyon en son çok yüksek geldi. Herkes e, şaşırdı mı? Yani TÜİK tabii ki son iki aydır böyle yüksek açıkladığı için aslında bir şey var. Allah Allah, ne oldu bugüne kadar hep düşük açıklıyordu da bir anda son iki aydır yüksek açıklıyor. E, son birkaç aya baktığınız zaman yükselen bir enflasyon var. Böyle olunca tabii bizim Borsa İstanbul'un da morali bozuldu. on bin sekiz yüzlerde kapattık. Bakayım şöyle son rakam. Evet, on bin sekiz yüz elli sekizde kapattık. Bu arada tabii gelen e, şeyler de var. Yapılan açıklamalar da çok böyle <laughs> yani hani enflasyon neden yükselişe geçti? Faiz yüksek ki. Faiz yüksek. Hala mevduat faiz yüksek. Hala mevduatta ciddi bir para var aslında. Şimdi faiz yüksek. Sen faizleri aslında yeteri kadar aşağıya getirmedin. Öyle bir faiz indirimi daha olmadı. E ama enflasyon tekrar yukarı çıkmaya başladı. Demek ki arttırdığın faizle bu enflasyonu e, düşüremiyorsun. Düşüremi-, düşüremiyormuş. Yani tek başına faizle bu iş olmazmış. Hani en başından beri hep anlatıyorduk ya, bir masanın dört, dört bacağından bahsediyorduk. İki bacağı var ama iki bacağı yoksa o masa ayakta duramaz. Dolayısıyla hani burada da enflasyon mücadelesindeki bu e, programın aslında işlemediğini e, ve enflasyonun yeteri kadar düşmeyeceğini ya da düşmeyeceğini e, burada anlatıp durduk. Öyle değil mi? İşte ve gördüğünüz gibi enflasyon tekrar kafayı yukarı kaldırdı. Yani üçlerin üzerine çıktı. Ha TÜİK son iki aydır nasıl oluyor da böyle e, olması gerektiği gibi e, açıklıyor ya da olması gerektiğine yakın açıklıyor. O da enteresan bir durum. Ama bu durum enflasyon neden yükselişe geçti? Görmüşsünüzdür. Arkadaşlar, altınlarınıza sahip çıkın. Yani o yastık altında beş yüz milyar dolarlık bir altından bahsediliyor. Bakın bu bugün altıncılara yapılan bu operasyon da oldukça önemli. Onu söyleyeyim. Ee, hani bir vergi gelir mi bilmiyorum. Bakacağız <laughs> ona, takip edeceğiz. Ama e, Fatih Karahan, e, Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Türkiye'deki altın talebi, yani altın talebi enflasyonu zayıflatıyor, enflasyonla mücadeleyi zayıflatıyor. Yani sanki bu enflasyon yükseldi, e, sebeplerden bir tanesi de sizin altın almanız. Yani böyle enteresan açıklamalar da var arkadaşlar. E, yani enflasyon neden yukarı gidiyor? İşte e, vatandaş altın aldığı için altın almayın diyorlar. Mücadeleyi zayıflatıyorsunuz diyorlar, enflasyonla mücadeleyi. Kuraklık var, don var. Bunlar da gıda fiyatlarını yükseltiyor. Bu da enflasyona sekte vuruyor deniyor. Yani arkadaşlar yani ararsanız bir sürü tabii ki sebep bulunabilir. Gerçek sebepler, bakın gerçek sebeplerden bir tanesi, açın, e, Google'a yazın, e, M iki, M iki para arzına bir bakın, M bir, M iki para arzına bir bakın, zaten anlayacaksınız. M iki, M iki yani e, oradaki para arzının e, yükselişine, hiç durmadığına tanık olabilirsiniz. Yani grafiği açıp baktığınız zaman sürekli yükselen bir eğilimde olduğunu görebilirsiniz. Yani para arzı olduğu sürece, çünkü neden para arzı var? Para yükseliyor, para lazım. Şimdi vergilerle çok ciddi bir vergi toplanıyor. Çok ciddi vergi, her yerden vergi ama yetmiyor. Neden? Harcama çok. Harcama çok. Siz bu harcamaları kesmezseniz, sürekli de para basarsanız, e, bu kadar faiz veriyorsunuz. E, bu faizlerin bir geri dönüşü millet düşünebiliyor musun? Adamın e, yirmi milyon, elli milyon, yüz milyonu var. Belki daha büyük bir parası var ve bunu yatırdığınız zaman bankaya yüzde elli faiz alıyorsunuz. Bu çok ciddi bir rakam. Hani bir milyona belki bir şey gelmiyordur. Hani ama rakam büyüdükçe ne oluyor? E, artıyor. E bunlar da harcanıyor. Bunlar da harcanacak. Yani yüksek faizin uzun vadede çok çok büyük e, dolaylı ve dolaysız büyük sıkıntıları var. İşte bugün mesela e, lüks arabalar ya da arabalar rekor kırıyor. İşte e, konut satışları rekor kırıyor. Kim alıyor bunları? E, dar gelirli alamıyor, orta gelirli alamıyor. Kim alıyor bunu? Ha, kredilerde yokken kim alıyor? E, çok ciddi anlamda e, faizden e, para kazanan e, bu servet transferiyle e, ciddi anlamda zenginleşen bir kitle var. Yani bir taraf iyice fakirliğe giderken bir tarafta ne oluyor? E, gelirlerini arttırıyor. İşte o gelirini arttıran kısımda e, alışverişlerini istediği gibi yapıyor. Ne oluyor? İşte talep var deniyor o zaman da. Talep var. İşte enflasyon e, var, talep var. Neyse. Şimdi e, bunu da söyledikten sonra bir devam edelim bakalım. Başka o zaten on altı dakika yapmışız. Hemen biraz altından zaten bahsetmiştik. Ben kriptolara bir şöyle bir göz atmak istiyorum arkadaşlar. Bitcoin şu saatlerde yüz yirmi üç bin altı yüz yetmiş dört ama hafta sonu yüz yirmi beş bin doların üzerine çıktık. Ethereum dört bin altı yüz doların üzerine çıktı. Şimdi J P Morgan da zaten buradan bir şey yapmış ya. Hani altının çok gerisinde kaldı diye. Şimdi altının çok gerisinde kaldıysa bakın altın bir dinlenmeye geçerse burada Bitcoin'de bir yükseliş o zaman başlayacak anlamına geliyor. Yani hani bir dengelenme olacak anlamına e, geliyor. Şimdi şöyle e, ben e, Bitcoin'i, Ethereum yani kriptoların şu an içinde bulunduğu durumu e, şey yapıyorum. E, yani bir sıkıntı görmüyorum. Yani benim kendi açımdan e, böyle bulunduğu yer en e, şeylerdeyiz. Şu anda mesela Bitcoin tarihi zirveye yakınız. Yani buraya bir dokundu, yüz yirmi beşe bir dokunduk e, ama üzerinde duramadı. E, burayı geçmemiz lazım arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz? Böyle vurmakla olmuyor. Yani iğne atmakla olmuyor. Mutlaka e, yüz yirmi beş bin üzerine bize günlük kapanış lazım. Tamam. En az iki günlük bir kapanışla beraber burası canlanacak. Ethereum ve diğer altlar da canlanacak ama Bitcoin'de hala ben yıl bitmeden ya da kriptolarda öyle söyleyeyim. E, Ekim'e giriyoruz.
Bu yıl bitmeden e, yeni bir yükseliş e, göreceğimizi düşünüyorum. Oradaki hedefim e, Bitcoin'de yani yüz otuz beş yüz kırk bin dolarlar çok uzak görünmüyor. Ha, Bitcoin buraya giderse aşağılarda hareketlenecektir diye düşünüyorum. Bunu zaten aylardır burada e, anlatıyorum size. E, bakalım. Ha, buralardan alınır mı derseniz ben riskli görürüm. Yani benim hiç malım yok. Buradan gireyim, ben riskli görürüm. Çünkü sonuçta burası kripto dünyası. Ne olacağı belli değil. Her an gelecek olan bir haberler şey değişir. Ama burada eğer pozisyon aldıysan, burada elinde mal varsa, e, daha önce söylemiştim ben çok korkuyorum diyenler hani kar alabilirler. Zaten her şey şu anda kârda yani baktığın zaman. Altlardan bahsetmiyorum. Yani altcoin'lerin durumu çok farklı. Elinizde ne olduğunu ben bilemem. Bir sürü binlerce altcoin var neticede ama şuradan şöyle baktığım zaman işte Bitcoin, Ethereum'a baktığım zaman fena yerde değiliz. Anlatabiliyor muyum? Ee, en azından Bitcoin ve Bitcoin özelinde diyelim, yani ya da Ethereum özelinde diyelim, fena yerde değiliz. Ama sen Ethereum beş bin dolardan aldıysan zaten bir şey diyemem, gidip en zirveden almışsın. Yani e, tekrar edecek olursak bu yıl bitmeden bir yükseliş geleceğini düşünen taraftayım arkadaşlar. Gümüşe şöyle bakalım bitirmeden. Gümüş de dirençlere yakın. Bakın hem altında hem gümüşte yükseliş tamam orta uzun vadede devam edecek. Ama burada R S I'ye baktığımız zaman bazı göstergeler teknik olarak da artık doyuma ulaştığını gösteriyor. Yani bir e, şöyle söyleyeyim, en azından küçük bir düzeltme, küçük bir satışla tekrar yoluna devam eder. Kısa vade yorumum bu. Yani bunu e, kısa vade yorumu olarak dinleyin. Yoksa altında da gümüşte de beklentimiz ne zaten devam edecek yükseliş. Ama zirvedeyiz. Bakın gümüşte de zirvedeyiz, tamam mı? Yani gümüş belki buradan bir kırk dokuz buçuk, kırk dokuz, kırk dokuz buçuk, elli ama elli tarihi zirve. elliyi geçmesi o kadar kolay olmaz. Ha diyelim ki geçti. Burada en az iki günlük kapanış lazım. Dolayısıyla altına da gümüşe de lütfen yeni alım yapacaklar, özellikle hiç elinde mal olmayanlar çok çok dikkat etsin. Buralar tarihi zirve. Yani ben uzun vadeci yatırım beni ilgilendirmez diyorsanız siz bilirsiniz. Okey, zaten orada problem yok ama e, uzun vadeli olanlar alabilirler. Fakat ons bacağından, ons tarafından baktığınız zaman zirvelerde olduğumuzu lütfen unutmayın. En azından hani e, illa alacaksanız da kademeli almaya bakın derim. Çünkü ben hep şu şey tarafındayım. E, Nisan ayında da biliyorsunuz geri çekilme olduğunda altında şöyle söyledik. Dolar T L var. Yani dolar T L riskimiz devam ediyor mu? Evet ediyor. Evet ediyor. Yani dolar T L riskimiz devam ediyor. Hani bir e, kur riski her zaman var. E bizi kur riskinden koruyacak da aslında elimizde altın var. Gram altın var, gram gümüş var. O nedenle ama yine de tepedeyiz. Bunu unutmayın. Tamam mı? Tepedeyiz. Bu çok önemli. Ee, onun dışında e, buraya baktığımda çok da böyle bakayım.
Bence burada bitirelim. E, yirmi bir dakika olmuş, daha da uzatmanın bir anlamı yok. Evet, iyi bir hafta diliyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bereketli, sağlıklı bir hafta olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitlo Kripto Varlık Platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.